Bodrum, Fethiye, Marmaris ve Datça gibi turizm merkezleriyle mavi yolculuğun vazgeçilmez rotası konumunda bulunan Muğla'nın bu sezonda çok sayıda deniz tutkununu misafir etmesi bekleniyor. Mavi ile yeşilin kucaklaştığı el değmemiş koylarıyla ünlü Muğla kıyılarında mavi yolculuk yapmak isteyen turistler, günübirlik turların yanı sıra kiraladıkları ticari yatlarla tatillerini geçirebiliyor. Tüm Yat İşletmecileri, Yatırımcıları, Broker ve Acenteleri Derneği Başkan Yardımcısı Selhan Cengiz, Türk ticari yatçılığının dünyanın en büyük filolarından olduğunu söyledi. Teknelerin tüm mürettebatıyla sezon için çalıştığını anlatan Cengiz şöyle konuştu.
Yatçılığı biliyorsunuz dünyanın en büyük ticari filosuna sahip bir ülkeyiz. Dünyada bizden daha fazla ticari yat filosu olan ülke yok. En fazla ticari yat Türkiye'de var. Ve teknelerimiz şu anda bütün yoğunluğuyla ekipler, kaptanlar, mürettebat çalışıyorlar ve bir kısmı denize indi, bir kısmı da inmek üzere. Ve sezonumuz, bazı teknelerimiz hali hazırda denize çıktılar ve sezonu açtılar. Bu sezon Türkiye, Türkiye'de mavi yolculuk bildiğiniz üzere başkenti Muğla. Karasal turizmin başkenti nasıl Antalya ise denizdeki turizmin, deniz turizminin başkenti ise Muğla ilimiz. Muğla ilimiz Bodrum'dan başlıyor. Bodrum'dan e, Datça'ya, Datça'dan Selimiye, Orhaniye, sonra Marmaris, Bozburun, Marmaris'ten sonra tabii dünyanın en güzel beldelerinden biri olan e, Göcek Koyları. Göcek Koylarından sonra Fethiye Körfezimiz, Fethiye Körfezimizden sonra Kaş Kalkan Antalya'ya da geçiyoruz. Tabii ki Kaş Kalkan Kekova bizim mavi yolculuğumuzun güzergahları.
Türkiye kıyılarının mavi yolculuk anlamında çok zengin olduğunu vurgulayan Cengiz, tura çıkan kişinin bir haftada rotanın hepsini görmesinin mümkün olmadığını kaydetti. Mavi yolculuğa çok değer verdiklerini, otuz yıldır sektörün içinde yer aldıklarını anlatan Cengiz şu şekilde konuştu.
Ve e, koylarımız içerisinde Göcek tabii çok ayrı bir yere sahip. Göcek koyları dediğimiz dünyanın en seçkin e, denizde seyir yapmak için bir e, bölgesi. Deniz seyrine çok uygun, kapalı, korunaklı, özellikle yeni başlayan veyahut da mavi yolculuğa çıkıyoruz ama çok dalgalı olmasın, sakin denizler olsun dediğimiz yerlerde Göcek koylarının üzerine dünya çapında, dünya üzerinde konuşabiliyorum bunu. Ee, daha güzeli, daha uygunu yok.
Mavi yolculukta rakiplerimiz komşumuz, karşı kıyı Yunanistan. Yunanistan'ın biliyorsunuz birçok adası var. İyon Denizi var. Ee, Orta Ege Siklat dedik, Siklat da Siklatlar var. Siklades dediğimiz ada grupları var ve aşağıda bizim sahilimizde, bizim kıyımızda olan on iki adalar, yani Dodekanesa adalarıyla beraber Yunanistan bizim e, ciddi anlamda rakibimiz. Bir diğer rakibimiz ise Hırvatistan. Ama biz bu iki ülkenin de üstünlük sağladığımız bizim e, bileğimizi yıkamayacak iki tane özelliğimiz var. Bizim en önemli e, değerimiz misafirperverliğimiz. Ondan sonra ise Türk mutfağı.
Mavi yolculuğu dünyaya tanıtan ülkenin Türkiye olduğunu ifade eden Cengiz şunları söyledi.
Bize özgün bir ürün mavi yolculuk. Ve en büyük özelliği mavi yolculuğun orta sınıfa. Yatçılık biliyorsunuz zenginin işi derler hep. Zenginler biner yata. Ama bizim ürettiğimiz, bizim ürünümüz olan, bizim geliştirdiğimiz, bizim geliştirdiğimiz mavi yolculuk ile biz orta sınıfa, kısıtlı bütçeleri olan insanlara üç beş aile bir araya gelerek bizim gületlerimizde yatçılığın tadına varmalarını sağladık. Bu gerçek anlamda bütün dünyaya tanıttığımız bir ürün oldu. Orta sınıfa denizde tatili yaşatmak. Bunu sonra bizden kopyalayarak Yunanistan, bizden kopyalayarak hele iki binli yıllardan sonra savaş sonrasındaki Hırvatistan tamamen bizden birebir kopyalayarak bu ürünü kendileri de pazarlamaya başladılar.
Cengiz, mavi yolculuk yapan on beş ila elli beş metre arasında değişen iki binin üzerinde ticari yatın bulunduğunu sözlerine ekledi.